Merhaba arkadaşlar, ben Büşra. Bugün sizlerle mozaik pasta yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemeler: pötibör, çikolata, süt, kakao, sıvı krema ve parçalanmış badem. Hadi başlayalım. Tencerenin içine krema ve çikolatayı koyuyoruz. Çikolata eriyene kadar kremayı ısıtıyoruz. Şimdi içine süt ve kakao koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Hadi şimdi bisküvileri kıralım. Bisküvilerin içine bademleri koyalım. Üzerine mis gibi çikolatayı dökelim. Ve güzelce karıştıralım. Kalıbımızı streç ile kaplayalım. Üzerine harcımızı koyalım ve düzeltelim.
İşte bu kadar, çok kolay. Şimdi buzdolabında 2 saat bekletelim. Pastamız hazır. Afiyet olsun. Sizi çok seviyorum. Mutlaka deneyin.